Teknoloji tutkulu, yeniliklere meraklı ve geleceğe dair heyecan duyan herkese merhaba. Bu hafta yine sizlerle birlikte yeni nesil teknolojileri keşfedeceğiz. Bu haftaki konu başlığımız evlerin, ofislerin veya havalimanları gibi büyük endüstriyel yapıların vazgeçilmez bir parçası olan elektrifikasyon ve otomasyon ürünleri. Yani en basit anlatımla otomatik sigortalardan ve bunun çok daha büyüklerinden bahsediyorum. Bu hafta bir üretim tesisine gidiyoruz ve Türkiye'den dünyanın dört bir yanına ihraç edilen elektrik ürünlerinin üretimine göz atıyoruz. Daha pek çok farklı konu başlığımız var. Birazdan hep birlikte sizlerle bu teknolojileri keşfedeceğiz. Ancak geçen haftanın teknoloji dünyasındaki öne çıkan haberlerini unutmayalım ve gelin isterseniz kısa kısa bir göz atalım. Robot denince aklımıza insana benzeyen ve dolayısıyla iki gözlü robot modelleri geliyor. Biraz daha büyük düşünmenin zamanı geldi. Çünkü Singapur merkezli girişim Fourier Intelligence üç yüz altmış derece görüş açısına sahip olan bir model geliştirdi. G R bir kodlu robot üzerindeki kameralarla üç yüz altmış derecelik bir görüş açısına sahip. Bu kameralar özel teknolojilere sahip değil. Standart özelliklere sahip altı adet kameraya yer alıyor robotun üzerinde. Yazılımla bu görüntüler anlık olarak işleniyor ve tek bir planda algılanıyor. Böylece çok daha düşük maliyetle çok daha yüksek bir verim sunuluyor. Görünen o ki teknoloji birçok ezberimizi bozacak. Generatif A I yani üretken yapay zeka artık her yerde pek çok farklı alanda angarya işi üzerimizden alıyor. Günlük hayatımızı kolaylaştırıyor. Neredeyse her günde üretken yapay zekanın farklı bir kullanım alanını görmeye başladık ve devam ediyoruz. Bunlardan en yenisi Chim Note X adındaki cihaz. Akıllı telefonunuzun arkasına adapte ettiğiniz model üretken yapay zeka destekli ses kaydı yapıyor. Tabii ki bunu en zeki şekilde yapıyor. Bir toplantıya girdiniz, hemen tek tuşla aktif hale getiriyorsunuz. Toplantıdan çıktıktan sonra toplantıda konuşulanların özetini hemen size şak diye veriyor. altmış saate kadar ses kaydı yapabilen cihaz aynı zamanda gerçek zamanlı olarak tercümanlık da yapabiliyor. Chim Note X'i yanınızda sürekli gezen bir asistan olarak düşünebilirsiniz. Açık konuşmam gerekirse basketbol oynama konusunda oldukça beceriksizim. Bırakın üç puanlık basketi, iki puanlık basketleri bile zor atabiliyorum. İşte benim gibileri mutlu etmek için robotik bir basketbol potası geliştirildi. Atanaton tarafından geliştirilen bu potayı dört buçuk ton ağırlığındaki dev bir robot kol tutuyor.
Görüntü tanıma teknolojileri sayesinde sizin attığınız yere doğru geçip basket atmanızı sağlıyor. Bu arada duyguları olan bir pota olduğunu da mutlaka söyleyelim. Akıllı pota sizin oyun stilinizi sevmezse tam tersini de yapabiliyor. Yani basket atmanızı engel de olabiliyor. Bir bu eksikti dediğimiz yeni bir çözümle karşı karşıya kaldık gerçekten. Teknoloji dünyasındaki öne çıkan haberleri kısa kısa aktardık. Tekno Hayat bölümümüzde tüm hızımızla devam ediyoruz. Güneş, rüzgar veya diğer kaynaklar. Elektrik bir yerde üretiliyor, sonra taşınıyor ve dağıtılıyor. Evlerimizde, ofislerimizde veya havalimanları gibi çok daha büyük yapılarda kullanılıyor. Elektriğin bu uzun yolculuğunda kontrol edilmesi, verimli ve güvenli kullanılması elektriğin üretilmesi kadar önemli bir konu. İşte bu noktada doğru otomasyon ve elektrifikasyon ürünleri devreye giriyor. En basit anlatımla hepimizin evinde veya iş yerinde bulunan sigortalar. Daha büyük düşünecek olursak hastaneler, havalimanları, stadyumlar veya köprülerdeki elektriği kontrol eden devasa elektrik panoları. Yani kısaca elektrifikasyon ve otomasyon birbirini tamamlayan ve modern dünyayı şekillendirmede önemli rol oynayan iki güçlü teknoloji. Birlikte üretimi ve verimliliği arttırmaya, hayatımızı kolaylaştırmaya ve dünyayı daha sürdürülebilir bir yer haline getirmemize yardımcı olan bu iki önemli teknolojiyi daha detaylı incelemek için Gebze'deki Siemens'in fabrikasını ziyaret ettik. Şimdi bahsettiğimiz üretim tesisine geldik. Birçok farklı endüstriden evlerimize kadar uzanan bu ürünlerin nasıl üretildiğini şimdi sizlerle birlikte keşfedeceğiz. Hemen içeri girelim ve üretim tesisi turumuz başlasın. Fabrikada hummalı bir çalışma var. Müşterilerin isteklerine ve ihtiyaçlarına özel üretimin yapıldığı bu devasa alanda otomasyondan robotik teknolojilere, üretimde teknolojinin bütün nimetlerinden faydalanılıyor. Şimdi Gebze'deki bu fabrikaya ilk adımımızı attık. Burası elektrifikasyon ve otomasyon üretim tesisi. Nelerden bahsediyorum? Şimdi detaylıca konuşacağız ama şunu söyleyebilirim. Burada üretilen elektrifikasyon ve otomasyon cihazları dünyanın dört bir yanındaki en önemli projelere ihraç ediliyor. Ve bize bu konuyu Veli Bey anlatacak. Merhaba Veli Bey, nasılsınız?
Merhaba Ahmet, hoş geldin.
Hoş bulduk. Veli Bey bu üretim tesisinin operasyon direktörü. Veli Bey, hem şöyle biraz ilerleyelim hem de siz bize isterseniz anlatın burada neler üretiyorsunuz?
Tamam.
Yani elektrifikasyon ve otomasyon neler, hangi ürünleri kapsıyor?
Biz burada orta ve alçak gerilim enerji dağıtım sistemleri üretiyoruz. Yani halk tabiriyle elektrik panoları üretiyoruz.
Yani şu an sağımızda solumuzda gördüklerimiz aslında elektrik panoları değil mi?
Evet, büyük çapta olanlar.
Ama büyük çapta olanlar. Bunları kimler kullanıyor mesela?
Bunları çok değişik kullanıcılarımız var. Bunları endüstri ve binalar, tesisler, altyapı tesisleri birçok alanda kullanılabilmekte. Havaalanı olabilir, organize sanayi bölgeleri olabilir, futbol stadı olabilir. Hayatın temas ettiği her alanda varız biz aslında.
Veli Bey, ben şunu da merak ediyorum. Şimdi siz Endüstri dört sıfır, dijital dönüşüm gibi kavramlara odaklanan ve bu konuda çözümler üreten bir şirketsiniz. Acaba bu üretim tesisinizde bu teknolojileri kullanıyor musunuz?
Dijital dönüşümde öncü bir firmayız. Fabrikamız iki bin dokuz yılında bu tesise taşındı.
Evet.
Geçen süre içerisinde ihtiyaçlar doğrultusunda buranın dijital ikiz yöntemiyle modellemesini yaparak kapasite artışına gittik.
Veli Bey, yani şundan bahsediyorsunuz. Dijital ikizde bir şeyi önce planlıyorsunuz, sonrasında bunu fiziklere taşıyorsunuz. Eğer dijital ikizde başarılı olursa o zaman fiziksel de demek ki başarılı olacak değil mi?
Kesinlikle bu şekilde. Önce sanal ortamda bunun bir kopyasını yaratıyoruz ve bu kopya üzerinde de süreçlerimizi tekrar modelleyerek ne şekilde verimli olacağını öngörüp kısa sürede durmadan ve hiçbir iş kazası geçirmeden yüzde altmış kapasite artışı sağladık.
Evet. Bir sorum da yapay zeka ile ilgili. Şimdi malumunuz son yıllarda, hatta son dönemlerde özellikle ağırlığını arttırdı. Siz nasıl üretimde kullanıyorsunuz yapay zekayı?
Çok güzel bir son örneğimiz var bu noktada. Yapay zekayı biz burada iş güvenliğinde kullanmaktayız. Burada yarattığımız algoritmalarla işin yapılırken ki kontrolsüz bir hareketi mevcut ise yapay zeka ile bunları kontrolünü sağlamaktayız ve önleyici bir tedbir olarak da kesinlikle bir kazaya mahal vermeden bunu bilgilendirerek ilgili yetkili arkadaşlara data akarak bu şekilde kontrol altına almayı amaçlıyoruz.
Bu kadar büyük bir operasyondan bahsediyoruz aslında. Baktığımızda evet, büyük bir fabrika, üretim tesisi burası. Peki buradaki bu organizasyonu nasıl yapıyorsunuz, nasıl çözüyorsunuz? Çünkü bir sürü malzeme var, gelen giden, sipariş var, stok var, başka şeyler var, etmenler var.
Doğru. Doğru.
Dolayısıyla bunu nasıl acaba yapıyorsunuz?
Şimdi burada çok güzel bir soru sordun Ahmet. Çünkü birçok yazılım kullanmaktayız aslında. Ama gelişen ihtiyaçlar doğrultusunda dijital dönüşüm ekibimizin burada kendi imkanlarımızla ve kaynaklarımızla oluşturduğumuz bir yazılım kullanıyoruz. OneX diye. Hatta ben sana buradan göstermek isterim bunu.
Çok da sevinirim.
Burada gördüğün gibi aslında üretimin sipariş safhasında, üretim safhasında, üretimden sonraki safhalarda her türlü üretimin planlanması, verimlilik dataları, herhangi bir yerde bir ihtiyaç var ise ilgili arkadaşlara e-mail ile bilgilendirmeler giderek anlık elli farklı noktadan data akışı sağlıyoruz.
Peki siz sürdürülebilirlik konusunda neler yapıyorsunuz? Yani günümüzün en önemli başlıklarından bir tanesi sürdürülebilirlik. Acaba siz üretim tesisinde buna dikkat ediyor musunuz?
Kesinlikle dikkat ediyoruz. Aslında çok güzel bir tesise geldim. Burası Türkiye'nin ilk Gold LEED sertifikalı yapısıdır.
Ne anlama geliyor yani?
Ne anlama geliyor? Aslında enerji verimliliği, su verimliliği konusu, iç mekan havalandırması gibi birçok özelliklerin sertifikasyonudur bu belge.
Evet.
Türkiye'de ilk alan yapı burası. Onun dışında bizim güneş enerji panellerimiz var.
yüzde on ihtiyacımızı oradan karşılıyoruz ve iki bin yirmi yılından bu yana da yüzde yüz yeşil enerji kullanıyoruz.
Veli Bey çok teşekkür ederiz. Bize çok güzel bilgiler verdiniz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim Ahmet. Ayağına sağlık.
Hoşça kalın.
Hoş, hoş bulduk.
Çok sağ olun. Turumuza elektrik sigortalarının üretildiği fabrikadan devam ediyoruz. Dünyanın dört bir yanına üretim yapılan bu tesiste hangi teknolojiler kullanılıyor? Ürünlerin arkasında nasıl bir teknoloji ve Ar Ge var? Şimdi hepimizin aşina olduğu bir ürünün nasıl üretildiğini görmeye geldik. Elimde bir otomatik sigorta görüyorsunuz. Evimizde bunlardan onlarca var. Bunlar olmazsa olmaz. Neden olmaz? Hem can hem de mal güvenliğimizi işte bu otomatik sigortalar sağlıyor. Peki bu ürünler nasıl üretiliyor değil mi? Şimdi bunu görmeye geldik ve bu üretim tesisinin müdürü Nurettin Bey bizi karşılıyor. Merhaba Nurettin Bey.
Merhaba Ahmet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nurettin Bey, bunlar olmazsa olmaz değil mi evlerimizde?
Evet, kesinlikle. Hepimiz en az bir kere bunu kullanmışızdır.
Evet, mutlaka bir kere açıp kapatmışızdır. Yani ben kesinlikle çok fazla yaptım ama yani bunlar bizim olmazsa olmaz ürünlerimizin başında geliyor.
Evlerimizde, okullarda, iş merkezlerinde, her yerde karşımıza çıkabiliyor.
Ofislerde, her yerde. Evet.
Ürettiğimiz ürünler arasında farklı çeşitlerde otomatik sigortalar, farklı boylarda kontaktörler, termik röleler ve diğer fabrikalar için ürettiğimiz yarı parça ve mamuller bulunuyor.
Peki kapasitesi ne kadar buranın Nurettin Bey?
Saniyede bir adet otomatik sigorta üretecek kadar bir kapasitemiz var.
Bundan yani saniyede bir tane çıkıyor.
Saniyede bir tane üretiyoruz.
Biz şu an konuşurken beş on tane çıktı bile değil mi?
Evet, hattan ürünler çıkmaya devam ediyor ve toplamda yirmi milyon üzerinde bir ürün üretecek kapasitesi olan bir fabrikanın içerisindeyiz. Gururla söylemek isterim ki bu ürünleri üreten fa- bu fabrikanın üretim hatlarını da biz kendimiz Gebze'de geliştirdik, dizaynını yaptık ve devreye almasını da biz yaptık.
Yani bu üretim hatlarından bahsediyorsunuz değil mi?
Bu üretim hatlarının tamamı burada üretildi.
Harika.
Tabii ki burada çok önemli partnerlerimizle, tedarikçilerimizle iş ortaklıkları yapıyoruz. Ve daha da önemlisi bu teknolojiyi Brezilya, Hindistan gibi ülkelere de çoktan ihraç etmiş durumdayız.
Şunu da ben merak ediyorum. Bu ürünün teknolojik bir özelliği var mı? Nasıl fark yaratıyor?
Bizler burada bu ürünü üretirken müşterinin bu ürün kaynaklı hiçbir problem yaşamamasını ön plana koyuyoruz. Kısaca söylemek gerekirse bizim ürünümüzün fark yaratan noktası hiç yanmıyor olması.
Öyle mi? Yani yangın
Yangınlarda elektrik devrenizi korumaya devam edecektir bu ürün.
devam edecek. Harika gerçekten.
Bu arada gururla belirtmek isterim ki şu an bulunduğumuz fabrikada bin günün üzerinde bir kazasızlığımız mevcut. Bu bizim için burada yaptığımız her şeyden çok daha değerli.
Nurettin Bey çok teşekkür ederiz. Biz devam ediyoruz fabrika turumuza.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Tesisteki ziyaretimde dikkatimi çeken bir başka konu da istihdamdaki fırsat eşitliği oldu. Üretimden yönetime kadar kadın istihdamının çokluğu bizi mutlu etti.
Şirketimiz için çeşitlilik çok önemli. İçinde bulunduğumuz fabrikamızda da gördüğünüz gibi kadın istihdamı çok yoğun olan bir fabrikayız. Çeşitliliğin şirketteki temel başarıya götüren en önemli unsurlardan biri olduğuna inanıyoruz. Tabii ki bu eşitlikçi bir yaklaşımı gerektiriyor. Fırsat eşitliği, şirketimizdeki farklı fonksiyonlardaki kadın çalışan sayımızın arttırılması için en önemli unsur. Şirketimiz içerisinde satıştan servise, saha servisten üretime, dijitalizasyon projelerinden Ar Ge'ye kadar pek çok farklı gruplarda kadın çalışan sayımızın arttırılması için farklı inisiyatifler yapıyoruz. Bunlar için biz yöneticiler ve yeni ekip arkadaşlarımız ciddi bir mesai harcıyor. Bu inisiyatiflerde kadın çalışanlarımızın bulundukları fonksiyonlardaki zorlukları nasıl baş edebilecekleri, kariyer yollarında nasıl ilerleyebilecekleri konusunda daha deneyimli yöneticilerden birebir mentörlükler alabiliyorlar. Aynı zamanda da kariyerleri için kendilerine farklı yolları seçmek ve farklı fonksiyonları denemek için fırsat buluyorlar.
Bu tesiste her üretilen ürünün arkasında bir know-how, bir Ar Ge, bir teknoloji var. Buradaki üretimin devamı içinse bir teknoloji şirketi gibi konumlanmak gerekiyor. Teknoloji şirketi içinse en önemli konu başlıklarından biri yazılım. Peki bu tesiste yazılım alanında hangi faaliyetler yürütülüyor? Erdem Bey merhaba.
Merhabalar.
Erdem Bey, biraz önce üretim tesisinizi gezdik. Gerçekten burada hardware konusunda, yani hardware derken cihazlar, aygıtlar konusunda önemli bir üretim yapılıyor ve dünyanın da pek çok farklı ülkesinde buradan ihraç ediliyor. Ancak başka önemli bir konu var. Sizle de aslında konuşmamız gereken, o da yazılım tarafı. Acaba software tarafını, yani yazılım tarafını nasıl yönetiyorsunuz? Şu anda sizin departmanınız bu konuda neler yapıyor?
Evet, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum ilk başta geldiğiniz için. Ee, binin üzerinde yazılım mühendisimiz var. Ar Ge'de çalışıyorlar ve global Ar Ge'nin parçası olarak çalışıyorlar. Nitelikli iş gücüne çok ciddi istihdam sağlıyoruz. Yıllık üç milyar Türk lirasının üzerinde bir Ar Ge harcamamız var. Ve bu da çok hızlı bir şekilde büyüyor, büyümeye devam ediyor. Tabii Türkiye'nin çok ciddi bir potansiyeli var.
Evet.
Yüksek nüfus, genç nüfus olması, nitelikli bir e, üniversitelerimizin olması, güzel bir eğitim sistemimizin olması ve bir de tabii Ar Ge'ye verilen hükümetimizin verdiği çok güzel teşvikler var.
Bu teşvikler de çok bize bu noktaya gelmemizde fayda sağladı. Bunun sürdürülebilir olması için de bu teşviklerin devam etmesini de e, tabii ki bekliyoruz.
Peki Erdem Bey, Türkiye'deki Ar-Ge merkeziniz acaba dünyada ses getiriyor mu? Yani buradan çıkan işler dünyada beğeniliyor mu?
Yani çok önemli oranda, yani çok yapı taşlarından birini oluşturuyoruz aslında Türkiye'de. Dünyaya baktığımızda Avrupa'da en büyük üçüncü Ar-Ge lokasyonuyuz. Dünyaya baktığımızda beşinci Ar-Ge lokasyonu. Birçok rakip ülkeden çok daha önde olduğumuzu söyleyebiliriz. Yani tabii çok iyi bir noktaya geldiğimizi düşünüyoruz. Önemli olan burada kalabilmek. Çünkü burada kalabilmek için bile çok hızlı koşmamız gerekiyor. İleriye gitmek için çok daha hızlı koşmamız gerekiyor açıkçası. Dolayısıyla evet, biz bu koşuya, maratona ama hazırız.
Erdem Bey, çok teşekkür ederiz. Programımıza konuk oldunuz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Türkiye'de üretilip dünyanın dört bir yanına giden bu ürünlerin arkasında yüz altmış sekiz yıllık bir hikaye var. Peki yüz altmış sekiz yılda neler değişti? Şirket gelecekte hangi teknolojileri kullanacak, hangi alanda nasıl üretim yapacak? Bu soruların yanıtını şirketin yönetim kurulu başkanı ve C E O'su Hüseyin Gelis'ten dinliyoruz. Hüseyin Bey merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Gayet iyiyim, çok teşekkürler. Hüseyin Bey, öncelikli olarak davet için çok teşekkür ederiz. Şu anda izleyicilerimizle birlikte gezdik zaten biz. Gebze'deki üretim tesisindeyiz. Ben şöyle başlamak istiyorum. Çok eskiye dayanıyor Türkiye'deki hikayeniz. Nasıl başladı, nereye geldi? Biraz anlatır mısınız bize?
Şirketimizin tarihine baktığımız zaman bin sekiz yüz elli altı yıllarında Türkiye'ye gelmişiz. Burada en önemli konu, Türkiye'ye geldiğimizde iki tane sebep olabilir. Bir tane bir proje, diğeri de uzun vadeli strateji. Türkiye'ye gelelim ama Türkiye'den farklı ülkelere de destek verebiliriz diye gelmişiz ve neredeyse yüz yetmiş yıl sonra halen buradayız.
Tabii Hüseyin Bey, bu geldiğimiz noktada ürün gamı da çok fazla değişti. Acaba bu değişikliklerden bahseder misiniz?
Bugünkü portfolyoya baktığımız zaman gittikçe daha fazla dijital portfolyoya doğru gidiyoruz. Çünkü hakikaten son on yılda artık klişe olmaya başladı. Dijital kelimeleri çok önemli. Fakat onun arkasında ne var? Nasıl bir hizmet var? Nasıl daha fazla katma değer yaratabiliyoruz? Verimli olmamız için ne yapabiliriz diye düşündüğümüz zaman en önemli konu tabii dijital oluyor. Dijital ikizlerden bahsediyoruz. Akıllı binalardan bahsediyoruz. Hatta bugün Gebze'deyiz. Akıllı üretimden bahsediyoruz. Niye akıllı diyoruz? Eskiden bir yeni üretim merkezi kurduğunuz zaman en iyi teknolojileri alacaksınız. Büyük yatırım yapıyorsunuz. Fakat ondan sonra anlıyorsunuz ki belli noktadan sonra verimlilik konusunda tıkanıyorsunuz. Sebep de sistemler birbirine konuşmuyor. İşte akıllı aslında oradan geldiğini düşünüyorum. Çünkü tüm sistem bir üretimde, bir binada eğer Birbirine iletişime geçebilirse, konuşabilirse aslında akıllı oluyor ve daha verimli seviyeye geç- geçiyorsunuz. Biz aslında tamamen inovasyonları oraya doğru yönetiyoruz. Yani akıllı birbirine iletişime geçecek teknoloji üzerine yatırım yapıyoruz. Sebep de neden? Rekabet. Gittikçe aslında daha verimli olmamız gerekiyor. Daha verimli olmamız gerektiği için de en önemlisi ekosistem içinde çalışmamız gerekiyor. Ekosistem içinde üretmemiz gerekiyor. Tedarikçilerimize daha böyle birebir çalışmamız gerekiyor. Onun üzerinde çalışıyoruz.
Hüseyin Bey, şuna da mutlaka bence değinmek lazım. Dillere pelesenk olan bir kelime var. Orada sürdürülebilirlik gerçekten günümüzün en önemli konu başlıklarından bir tanesi. Acaba siz de enerji yönetimi konusunda da çok iddialı ürünlerle bu pazarda yer alıyorsunuz. Buradaki sizin yaklaşımınız nedir?
Sürdürülebilirlik kelimesi yani son yıllarda çok klişe oldu artık.
Evet.
Esas ne demek istiyoruz? Sorumlu bir şekilde büyüyelim. Yani büyümek, gelişmek çok önemli. Ama nasıl gelişeceksiniz? Nasıl büyüyeceksiniz? Sorumlu bir şekilde bunu yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Yalnız da bunu yapamayız. Paydaşlarımızla, tedarikçilerimizle hep beraber bunu yapmamız gerekiyor. Enerji verimliliği, enerji konusu çok önemli. Bizim de tüm ürünlerimiz, tüm ürünlerimiz ve Türkiye'deki pazarda da ben bunu diğer üreticilerde de görüyorum. Enerji verimliliği aslında düşünerek Ar-Ge'ye giriyoruz. Ve aynı zamanda da kullandığımız ham maddeleri çevreye zarar vermemesi için neler yapabiliriz diye. Plastik neredeyse hiç kullanmıyoruz artık. Sorumlu büyümekten bahsettik. Sorumlu büyümek dediğimiz zaman tabii ki bir hedefimiz var. iki bin otuz karbon nötr olmaya çalışıyoruz ve herkes, ama sırf yani yönetim değil, herkes o konunun üzerine çalışıyor. Gelelim insan konusuna. Teknoloji kelimesini söylediğim zaman aklınıza ne geliyor?
Hayatı kolaylaştıran herhangi bir şey.
Çok güzel. Aynı, bence sizle katılıyorum. Ama aynı zamanda teknoloji kelimesi Yunanca'dan geliyor. Tekne, teknenin esas anı tekne derler. Sanat anlamına geliyor. Aslında teknoloji de aynı zamanda bir sanattır.
Kesinlikle.
Ve sanatla e, aslında amacımız nedir? İyi bir şey yapalım, sorumlu bir şekilde yapalım, estetik olsun, çevreye zarar görmesin, insanı mutlu etsin. Ve insanları mutlu etmek için de bir farklı inisiyatiflerimiz var, sosyal sorumluluklarımız var. En eskisi de bin dokuz yüz sekiz yılından beri Darüşşafaka ile beraber çalışıyoruz.
Öyle mi?
Darüşşafaka ile aslında işbirliğimiz halen devam ediyor. E, o yıllarda, bin dokuz yüz yirmi yıllarında bile Darüşşafaka'dan mezun olan gençleri Almanya'ya götürüyor Siemens. Orada belirli eğitimlerden geçiyorlar. Ondan sonra Türkiye ülkelerine geri geliyorlar. Sürdürülebilirlik belki de budur.
Evet. Hüseyin Bey, çok keyifli bir sohbet oldu. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben de çok keyif aldım. Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Bölümümüzde Çin'deki teknolojik gelişmelerle devam ediyoruz.
Çin'in kuzeyinde bulunan Tianjin kentinde düzenlenen Dünya Yapay Zeka Fuarı, yeni endüstrilerin ortaya çıkmasına ve endüstriyel yapıların sürekli iyileştirilmesine tanık oldu. Yapay zeka, kapsamlı gelişme alanı, sürdürülebilir büyümede itici güç temasıyla gerçekleşen fuarda, yüz bin metrekarelik alanda en yeni yapay zeka ürünleri ve teknolojileri sergilendi. Fuara kırk dokuz ülke ve bölgeden beş yüz elli şirket ve kuruluş katıldı. Teknoloji tabanlı şirketler toplam katılımcıların yüzde seksenini oluşturdu. Dört günlük fuarda insansız robotlardan otonom araçlara kadar yapay zekanın çeşitli uygulamaları sergilendi. Çok sayıda gelişmiş yapay zeka teknolojisiyle entegre edilen araç içi sistem, derin öğretme algoritmaları ve sınır ağları sayesinde otonom sürüş yeteneklerine sahip. Gelişmiş sensörler ve kameralar sayesinde araç çevredeki ortamı gerçek zamanlı olarak analiz edebiliyor ve akıllı kararlar alabiliyor. Fuarda alçak irtifa ekonomisi sergisi de büyük ilgi gördü. Çin şu anda dört bin beş yüzden fazla yapay zeka şirketine ev sahipliği yapıyor ve bu, ülkenin yapay zeka endüstrisini geliştirme çabalarını yansıtıyor. Ülkenin çekirdek yapay zeka endüstrisi yıllık yüzde on üç virgül dokuz artışla iki bin yirmi üç yılında beş yüz yetmiş sekiz milyar yuandan yaklaşık seksen bir milyar dolar fazla bir ölçeğe ulaştı. Diğer yandan Çinli teknoloji devi Huawei, Çin'in güneyinde bulunan Dongguan kentinde düzenlenen yıllık geliştirici konferansında Pangu beş sıfır büyük dil modelini tanıttı. Yeni model çeşitli iş senaryolarıyla uyumluluğu artırdı ve karmaşık görevlerin üzerinden gelmede doğruluğa sahip oldu. Pangu Büyük Dil Modeli, finans, hava tahminleri ve kömür madenciliğinden akıllı otomobillere ve akıllı ofislere kadar birçok sektörün yeniden şekillendirilmesine yardımcı oldu. Huawei ayrıca işitme engelli bireyler için iletişim açığını kapatmayı amaçlayan yapay zeka ses onarım teknolojisini yıl sonuna kadar başlatma planlarını da duyurdu. Huawei Terminal İş Grubu C E O'su He Gang, Çin'de yaklaşık yirmi sekiz milyon konuşma ve işitme engelli insan var. Yapay zeka ile ses onarımını onların daha iyi iletişim kurmasına yardımcı olmak için kullanabiliriz. Bu işlev yıl sonunda çevrim içi hale gelecek. Algoritmasını da halka açacağız. Böylece daha fazla insan bundan faydalanabilir diye konuştu.
Yeni nesil teknolojileri keşfettiğimiz bir Tekno Hayat bölümünün sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeniden sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bizi sosyal medya üzerinden takip etmeyi unutmayın. Sorularınızı ve görüşlerinizi sosyal medya üzerinden mutlaka bekliyoruz. Aynı zamanda Tekno Hayat YouTube kanalı var. Bu içerikleri de yine Tekno Hayat YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.